Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için Yemin setinden yepyeni görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Yemin setine Özge Yağız konuk olmuş, Özge Yağız gelmiş. Biliyorsunuz Yemin dizisinden sevgili olan çift e, Gökberk Demirci ve Özge Yağız birlikte sevgili oldular ve herkesin sevincini ve sevgisini kazandılar. Birlikte sevgililer ve yepyeni, her zaman yepyeni yenilikleriyle seviliyorlar ve birlikte görüşüyorlar. Dizi setinde, çekimlerinde bir araya geliyorlar. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yeni görüntüsünü sizlerle paylaştım. Umarım beğendiniz. Eğer beğendinizse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi arkadaşlar sakın unutmayın. Ee, sizler için e, Özge ve Gökberk'in muhteşem aşkını sundum. Umarım beğenirsiniz ee, ve takipte kalırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik ise hoşça kalın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler.